Ne oldu? O ne diyor? Ne? Yardım Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox denizaltı hikayesi oyunu oynuyoruz. Bugün senle arkadaşıma hoş bakalım. Gelecek. Hadi saçma bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Burada pembe kel kafalı bir arkadaş var. Şu an çok korktum gerçekten. Ya hangisine binelim? Siz karar verin. Evet, Robux yatırsam mı bilemedim. Gelin o zaman şuna binelim arkadaşlar. Hadi binelim. Of. Ya iki kişi var bunda da olmaz ki ama böyle üzüyorsunuz beni, hadi gelin. Tamam artık iki kişi olalım. Kimse gelmezse de. Ay gelin gelin hadi gelin. Heh. Çok güzel geliyorlar. İyi gelin gelin çabuk. Gelin. Ha, bak gelenler oluyor. Yine bak bak. Şu anda üç kişiyiz. Çıkmazlarsa eğer. Heh, üç kişiyiz. Tamam güzel. Olsun. Biz üç kişi de oynarız. Evet. Subre, Submarine Story. Submarine Story. Evet. Ay canına, deniz altındayız arkadaşlar. Şu anda bakar mısınız? Suyun altındayız. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir şekilde karada değiliz. Sudayız. Suyun altındayız. Şuna bakın arkadaşlar. Şu anda suyun altındayız. Hadi gidelim. Şimdi neredesiniz? Aa, iki kişi var burada. Neyse. Yani biz iki kişiyiz. Bir kişi var. O da benim. <laughs> Hadi hoş geldin diyor. Evet, hoş bulduk. Neyse, gerekirse tek oynarız. Evet. Ee, buraya hoş geldiniz diyor. Hadi evet evet çok konuşuyorsun kaptan. Kaptanın çenesi düşük çıktı valla. Şurası açılmıyor. E, kilitlemişler bizi buraya arkadaşlar. E, kilitlenmiş buralar. Hani açılmıyor hiçbir kapı. Aa, şimdi o da oyundan çıkar. Ah, çıkmış bak. <laughs> Hadi tek oynayalım olsun. Aha. Burası bizim mi? Yok burası. Ha, Elon'un burası. E bizimki nerede? Bir saniye. Bir tek ben varım şu an oyunda. <laughs> Neyse olsun. Şimdi e, peki diyor, yerine otur diyor. Aha bak şuradaymış benim yerim. Oturduk. Tamam mı? Oturduk. Tek başımıza su altında kaçırdılar beni. Suyun altına kaçırdılar. Ne oluyor? Türbülansa giriyoruz. <laughs> Pardon diyor, üzgünüm diyor, çarptık diyor. Arkadaşım ne diyorsunuz? Çarparız ya. Aha bu ne? Buraya bir şey yazabiliyoruz. Ben acıktım hey diyorum ben. Hey ben acıktım. Evet. E, ne yesek diyorum ben. Tamam Diyor. İyi, biraz ilerledikten sonra işte ne yemek istersin diyor. Evet şimdi e, ne yiyelim biz? Hamburger istiyor canım nedense. Neyse bunu şimdi yemeyeceğim ben. Ama çok güzel gözüküyor ya. Şuna bakar mısınız? Neyse birazdan yeriz. iki bir. Evet bitti süre. Evet yaşıyor ne? Ücretsiz yemek harika diyor. Hadi artık ya bir şeyler olsun ama gidiyor. Gidelim artık. Evet. Kalksam mı bilemedim. Neyse yat yat. Otur. <gasps> Ne oldu? O ne diyor? Ne? Yardım çantasına ihtiyacımız var diyor. Çabuk diyor. Kabin kilitli. İç kabinden al ve kilitli geri gel diyor. Ne oluyor ne oluyor? Kabin neresi arkadaşlar? Ben nereden bileyim ya? Ya siz deli misiniz arkadaşlar? Bu ne çeşit bir psikopat ya? Ay tek başıma getirdiniz beni buraya Allah. Şöyle aç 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 aç. Aç bir yerden al çabuk çabuk, bana bir yer gerekiyor. Şurası mı? Yok burası değil. Ha buradaki kabinlerden birinde. Çabuk. Aha burada. Buldum. Aldım tamam güzel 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 güzel. Tamam çok güzel. Aldım. Çok mutluyum. Bakayım buralarda ne bulacağız. Şu anlık bir şey yok. Yardım çantası bulduk tamam diyor. Niye biz yardım çantası bulunca gidiyor acaba o titreme? Test etti bizi. Ben biliyordum böyle olacağını baştan. Bakayım belki başka yardım çantası da vardır. Hayır açıyordum da ama niye böyle oldu? Tam yok. Artık yerime geçebilirim bence. Sorun yok. Şöyle geçelim. Güzel. Oturdum. <gasps> Allah! Ne oluyor? Yine ne oldu? Ne oldu? Ee, bu çok yabancı kelimeler konuşuyor ya. Elektrik mi gitti? Suyun altındayız diye. Televizyon falan durdu. Ay, ben gitmek istiyorum ya. Aha. Gel gel. Bu ne? Bu ne ya? Canavar resmi var. Bu kim? T V'deki kim diyorum? Televizyonda kim diyorum? Bu ne diyor? Bir şeyler diyor. Sen diyor. Ne? You will all perish diyor. Ah diyorum. <gasps> Aa! Bu ne ya? Bu ne? Ay, korkuyorum. Bu ne ya? Arkadaş bu ne? Ay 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 istemiyorum, git buradan ya. Dolaba sıkıştıracağım kendimi şimdi, ne olur git artık buradan. Şöyle ye bunu, ye ye ye. Ye ye ye. Ye. Ye.
Çabuk ye Allah aşkına çabuk. Baka girmiş orada arkadaşlar. Oh, yedim şu anda. Şu anda baka girdi. O ne öyle? Ah, ne diyor? Aa, lobiye geri döndük. Yapamadık. Neden böyle oldu? Hadi bu sefer birçok kişiyle beraber yapacağız. Aha bakın on dört, on beş, on altı. Hadi hadi ben de katılmak istiyorum lütfen. Ya inanmıyorum, gittiler ya. Hadi gelin binelim. Hadi. Gelin binelim. Heh, bir kişi daha bindi şu an. Ya biniyor tabii. Hadi gelin. Hadi hadi. Ha, üç kişi olduk. Hadi gelin ya. Beş kişi olduk. Altı, yedi. Güzel. Sekiz kişiyiz. Şu anda daha güzel olacak eminim ben. Hadi bakalım. Şimdi deniz altına biniyoruz. Aman da deniz altına geldik. Hadi bakalım. Evet. Neresi? Aha. Burası benim yerim bak. Herkes kendi yerini bulsun. Bana ne ya? Ama oturamıyorum yerime. Oturulmuyor. Neden oturamadım? Ha. Güzel oturdum. Bakayım benim yanıma Steve Arap geliyor. Steve Arap kim göremiyorum. Hadi araştıralım. Ee, yok kız yok. Neyse gitmiştir oyundan. Hadi bakalım. Evet bir şeyler diyor işte bilmem ne hoş geldin bilmem nesinin bilmem nesi diyor. Hadi artık başlayalım lütfen. Evet. Bu arada bu oyunu ilk defa şu an oynuyorum. Daha önce hiç oynamamıştım. Ne ya? Evet hadi. Suprimer'ine hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Kaptan hoş bulduk. Bu ne? Crewmate. Crewmate yazıyor. O ne ya? Ne demek gerçekten bilmiyorum. Çok ciddiyim. Ha, burası açılacak şimdi. Açacağız biz. Yardım kiti burada olacak bak şimdi. Biraz bug yapıp göremez miyiz ya? Göremiyormuşuz. <laughs> Neyse o zaman aha yerime oturayım da ben şöyle heh, güzel oturdum. Sarı bir fanusun içindeyim ben. Neden böyle oldu? Neyse herkes yerine otursun. Şu kız olacak şimdi ya. Aha. Ay kızın canı azaldı ya. Pardon diyor. Evet e, diyor ki e, su içinde türbülansa girdik diyor.
Evet, şaka yaptım, öyle bir şey demiyor. <laughs> Evet, biri hey ben acıktım diyor, açım diyor. Az önceki gibi hamburger alacağım ben. Ama hamburgerin bir faydası olmuyormuş ya. Canını yükseltmiyormuş. O yüzden hamburger almama kararı aldım. Sağlıklı bir şey alacağım ki canım yükselsin yediğim zaman. Bakayım. Ah, sağlıklı bir şey de yok ki. Buradaki en sağlıklı şey bu ama ben istemiyorum. Ben bu sefer sosis ekmek istiyorum. Nam nam nam. Yedim şu an biraz. Üç, iki, bir. Hadi bakalım. Evet, aç kalanlar Allah rahmet eylesin yani. Evet, ne diyor? Hadi hadi ya. Ben neden hiçbir şey demiyorum? <laughs> Niye böyle oldu şu anda? Evet, gerçekten açmıyor. Ne diyor? Ne oluyor? Hayır diyor. Aha, yardım kiti. Ben bunun yerini biliyorum. Açıl. Açıl tamam. Hadi. Açıl. Bunun içinde mi? Yok değil. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom kadar. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.